Günaydın canım.
Günaydın.
Beni sormuşsun.
Ya bizim yeni bağışçıdan haber var mı?
Vallahi bir saate gelir herhalde ya.
İsmini öğrenebildin mi?
Yok canım. Nerede? Hala büyük bir sır. Kimse artık.
Neyse artık geldiğinde tanışırız. Ya önemli olan vaat ettiği bağış yapması sonuçta.
Bence ona sadece bağış demeyelim. Şöyle bayağı yüklü bir bağış diyelim. Kahve söylüyorum bu arada, içeriz değil mi?
İçeriz. Ne yapıyorsun burada?
İşimi yapıyorum.
Sen söylediklerimin neyini anlamıyorsun Adem? Sana ihtiyacım yok dedim.
Kusura bakma ama koruman olarak buna ben karar veririm. Ajandan da bugün görüşme varmış. Üstelik kim olduğunu bilmediğimiz biriyle. Güvenliğinden ben sorumluyum. Emin olmam lazım.
Güvenliğimden emin olunca gidecek misin buradan?
Bilmem. Tipine bağlı.
O zaman sen bekle, adamın tipine bir bak, tamam? Sonra da git.
Adı neydi?
Bilmiyorum.
Adını bilmemeniz beni daha da kuşkulandırdı.
O zaman seni ve kuşkularını baş başa bırakıyorum.
Nasıl? Sevdin mi manzarayı?
Biraz yüksek.
Korktun mu?
Yani çok değil.
Korkma. Keyfini çıkart. Burası zirve. Ama buraya yükselmek o kadar kolay değil. Ağaç gibi yükseleceksin. Dalların her tarafa ulaşacak. Ama köklerin toprağın altında sağlam duracak. Bütün mesele burada başlıyor çünkü. Ama sen bilmezsin. Buranın taliplisi çoktur. Değil mi Özgür? Ee, manzara güzel. Dostlarım, arkadaşlarım,
Akrabalarım, düşmanlarım beni buradan aşağı itip manzaraya biraz da biz bakalım dediler. Kaç defa. Ama müsaade etmedim. Neden? Çünkü sağlam durdum. Ağaç gibi. Sen de yarın öbür gün benim yerime geçeceksen sağlam durmayı öğreneceksin Furkan. Başka çaren yok.
Çocuk bu konuda pek istekli değil Timur. Zorlamayalım istersen.
Aynen. Ya öyle zirvede tek başına falan. Ben daha çok böyle takım elbise giyme olayını sevdim. Gerçi yakında ondan da sıkılabilirim.
Büyük konuşma. Yarın öbür gün tükürdüğünü yalamak zorunda kalırsın.
Beyefendi. Ben Yasemin Hanım'ın korumasıyım. Size eşlik edeceğim. Buyurun lütfen.
Lan! Ne oluyor burada?
Çek elini. İndir elini oradan. O belindekini yuttururum hadi. Önden buyurun.
Teşekkür ederim Adem. Hoş geldiniz Ejder Bey. Şöyle geçelim.
Bir dakika. Önce bu tarafa geçelim. Görevim Yasemin Hanım'ı korumak. Üstünüzü arayalım.
Hay hay.
Nasıl hitap edeyim sana? Kunduzi mi, Ejder mi? Kunduzi daha havalı değil mi? Ama tercih senin.
Sen bayağı gözü pek bir herifsin ha.
Niye? Senden mi kork?